Dal kavuklar etrafında el pençe divan dursa, safa kulpa kafa, itibar etme dostum, içi boş tencerenin bu sofrada yeri yok.
Efendim.
Fatih, sen izliyor musun şu andaki basın açıklamasını?
Efendim şu anda evdeyim. Bir dakika müsaade. Şeyi mi diyorsunuz? Habertürk'teki mi?
Evet.
Yok efendim. Şimdi başladı. Bütün hepsi
Ya adam ya Fatih, yani siz var ya ne yaptığınızın farkında değilsiniz ya. Adam şu anda sanki Türkiye batmış, bitmiş.
2-3 dakikaya kestiriyor.
Bu ne biçim iş ya? Ama bu yeni başlamadı.
Ama efendim
15-20 dakika oldu, 25 dakika oldu ya.
tamam efendim. Şimdi kestiriyorum. Söylüyorum şu an.
Rezillik ya, böyle bir şey olur mu ya? Adam küfrediyor bize yani.
Evet.
Baştan beri küfrediyor.
Bütün siyasi parti işte grup olanların açıklamalarını verelim diyerek bir önden bir kaydı var.
Olur mu canım? Niye öyle bir kaydı olacak ki? Mecbur musunuz öyle bir şey vermeyeceğim? Şu adamın yaptıklarına bak ya. Sanki ülke batmış, bitmiş, ülke gitmiş elden.
Tamam.
Tamamen vatan hainleri el koymuşlar ülkeye.
Hemen şimdi.
Biz vatan hainleriyle işbirliği halindeyiz. Yenilir yutulur bir basın toplantısı değil yani.
Şimdi kestiriyorum. Hemen şimdi kestiriyorum.
Vay anasını ya.
Hemen kestiriyorum efendim. Hemen kestiriyorum. Çıkış yaptıracağım şimdi. Özür dilerim.
Efendim Fatih Bey.
Oğuz ya bizden başka MHP Genel Başkanı'nın basın toplantısını naklen veren olmamış. Çok üzüldü millet ya.
Yani NTV, CNN ve TRT
Vermemiş. Onlar kesmişler.
yok kesmediler Fatih Bey. Yani tabii TRT de verdi, NTV de verdi, CNN de verdi.
TRT vermiş mi?
Hani benden
Ama biz uzun uzun verdik.
hayır, hepimiz aynı sürede verdik. Hani CNN biraz geç girdi, geç çıktı. Hani belki 2 dakika fazla vermişimdir süreden kaynaklı bir durumdan dolayı.
Yani şunu. Yani,
Yani maksimum 2 dakikadır çünkü 12 bloğu olduğu gibi tabii verdi, TRT de verdi.
TRT verdi mi?
TRT de verdi. Bir kısmında A Haber de girdi. Zaten şu an devam ediyor. Baştan sona vermedik. En başında vermedik. Devam ediyor. O anayasayla ve çözüm süreciyle ilgili kısımların verdik. Anayasayı tamamını verdik. Çözüm kısmını da bir kısmını verdik. Yani çözüm süreciyle ilgili kısmını da bir kısmını verdik. Tamamını vermedik. Yani daha devam ediyor zaten.
Gözünü seveyim verme tamam. Direkt birisi aradı, üzüldüğünü söyledi. Bana da bir şey söyledi. Tamam. Bilal'cim nasılsın?
Sağ olasınız.
Müsait misin?
Buyur abi.
Ha, şimdi büyüğüm aradı da Bahçeli ile ilgili bir şey naklen veriyorsun dedi.
Hı.
Kestirdim onu da. Yani sen bir şekilde söylersin.
Hı.
TRT verince biz veriyoruz. TRT vermeyince vermiyoruz. Yani TRT verince TRT girmiş.
Hı.
A Haber girmiş.
Evet.
Büyüğüm de bizi seyrediyormuş. Herhalde bizden yakaladı. Ben hemen anında kestirdim. Ama önemli olan yani onun üzülmemesi için. Üzülünce ben çok üzülüyorum. Üzülmemesi.
Hı hı.
Yani yine TRT verince biz veriyoruz. TRT'yi koyduk önümüze. TRT'nin naklen yayın yaptığı her şeyi diyoruz ki nasılsa orası şeydir yani miyardır diyoruz.
Hı.
Ona göre veriyoruz.
Hı hı.
Orası şaşırtınca tabii bizimkiler şaşırmışlar.
Tamam. Eyvallah.
Yani hakkını helal etsin. Kusura bakma.
Estağfurullah, estağfurullah.
Oldu kardeşim. Peki.
Hadi selam.
Kula kulluk edenlerse ömür boyu taş döşeye, nefsine hakim olursan kurulursun tahtına.